Herkese yeni bir videodan daha merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün F1 2018 üzerine yapılmış olan F1 2019 yani yeni sezon araçlarının eklenmiş olduğu bir modu inceleyeceğiz. Bu moddan da videolarımız gelecek ilerleyen günlerde. Menüdeki bazı fotoğraflar değiştirilmiş, araçlar yenilenmiş, olabildiğince benzetilmeye çalışılmış diyeyim daha doğru olur. Buradaki fotoğrafları güncel şekilde yenilemeye çalışmışlar ellerinden geldiğince. Şunu da aktarayım, oyunun modellemelerine müdahale edilemediği için sadece dış görünüş yani livery değişimi olmuş. Bazı araçların da şasilerini değiştirmişler. Yani Ferrari aracı Williams aracının üstüne yapılmış. Mercedes normal kalmış. Yani en güzel yansıtılan araç Mercedes olduğu için ve Mercedes isteği gelmişti yanlış hatırlamıyorsam. Lewis Hamilton'da bugün Britanya'da İngiltere Grand Prix'sini yapacağız.
Here we go again then for another round of Grand Prix action.
Hamilton'ın evinde.
The conditions are just right to spice up the racing in this part of the world today, and we're all itching to get underway.
Mercedes'in evi de diyebiliriz. Yıllardır burada aracını piste çıkartıyor, yeni araçlarını. 21.5 derecelik güneşli bir hava var.
The 3.6 miles from Silverstone Circuit in Great Britain is hallowed ground to the Formula One faithful.
İngiltere'nin en sıcak yarışlarından birini yaşamıştık 2018 yılında.
We have 18 corners to wrap around this former World War II airbase and some good passing opportunities at the end of the DRS zones on the Wellington and Hangar straights.
5.8 km uzunluğa sahip 18 viraj, 3 DRS bölgesi var. Gerçek hayatta ilk viraja DRS açık bir şekilde girme izniniz var ama oyunda bunu eklememişler. Belki 2019 yılında gelecektir bu özellik. Grid'in en sonlarından başlayacağız.
So as we look ahead to what I hope will be a very entertaining race, I have to ask Anthony Davidson what you expect to see in terms of strategy today.
Yükselmeye çalışacağız podyum ve galibiyet üzerine oynamak için. Galibiyet biraz zor ama güvenlik aracı girerse neden olmasın?
I mean, do you expect a lot of tyre management, a lot of fuel management?
Bakalım nasıl idare edeceğiz olayları.
Well, don't we always? I don't expect these are going to be any more important than usual, if I'm honest.
Evet, Ricciardo ikinci sıradan yok, Pierre Gasly. Evet, bunlara alışmak lazım.
What I do expect, however, are a lot of drivers getting into the pits early for some kind of undercut on fresh rubber.
Modun hatalarından biri 100 modellemelere müdahale edebilirler de çok uzun sürüyor.
If you can pit before the person in front, have a good stop and drive a blistering outlap, there may be 1 or 2 seconds to be gained.
Bu yüzden uğraşmamışlar. Sadece isimler değişmiş. Pierre Gasly'nin kaskı yani Ricciardo aslında.
If anyone gets stuck behind another car, for example, that will be the go-to strategy, surely.
With that then, let's run through the grid order.
Evet, grid dizimine bakacağız.
Sebastian Vettel will start on pole.
Vettel pole'den başlayacak.
Fantastic qualifying from the multiple world champion, and Max Verstappen lines up alongside.
Yanında Max Verstappen 0.6 saniye geride.
Looking down the rest of the grid, we have Leclerc, Bottas, Nico Hülkenberg, and Gasly, Ricciardo, Perez, Sainz, and Stoffel Vandoorne, Magnussen, Grosjean, Kimi Raikkonen, and Stroll, Hartley, Fernando Alonso, and Marcus Ericsson, Sirotkin, and Lewis Hamilton rounds off the grid.
3. sırada Leclerc olacak. Ferrari'nin yeni pilotu. Hülkenberg 5, Ricciardo 7, Perez 8, Sainz 9, Norris 10 şeklinde ilk 10 tamamlanmış. Evet, başka bir konu hakkında da bahsetmek istiyorum. Sol alt taraftan çıkan Twitter adresimi de takip ederseniz çok memnun olurum. Abone olup bildirimleri açmayı da unutmayın.
And with preparations almost complete, let's head down to the track.
Daha fazla kitlelere ulaşmamız için.
Evet, Britanya'da Lewis Hamilton'ın kendi evinde en son sıradan başlıyoruz. 5 kırmızı ışık sönüyor. İlk virajda oldukça temkinli olmam lazım. Çünkü ön taraf çok büyük karışma potansiyeline sahip. Giovinazzi, Russell ve Kubica. Albon da var ön tarafta. Arka taraf tam bir bomba şu anda. Geç frende giriyoruz. Bakalım Stroll'e karşı bir atak yapabilecek miyiz? Evet, son anda kapattık havayı. Yanımızda Kvyat var. Torpido. Dikkatli olmamız lazım. Ufak bir temasta yaşadık arka lastiğimizle. Toro Rosso'nun yeni çaylağı Albon. Ön tarafta Kvyat var. İç tarafa doğru bakış attık. Kvyat'ta temas yaşıyoruz yine. Dış taraftan almayı deneyeceğiz Kvyat'ı. Kvyat şimdilik müsaade etmiyor. Evet, Kvyat'a santim santim yaklaşmaya başladık. Mercedes çok daha hızlı tabii ki. Ama şimdi temkinli olmamız lazım. Biraz çimenlere kadar taştık. Evet, modla ilgili söyleyebileceğim. Yani araçları olabildiğince benzetmeye çalışmışlar. Mercedes'in halosunu görüyorsunuz. Gri. Bu sene Mercedes halosunu renklendirdi. Arka taraftaki motor kapağının yıldızlarını güzel yapmışlar. Mercedes logosunun yıldızları.
Okay, that's a good start.
Bu arada bu videoda biraz kötü performans gösterebilirim.
Keep it up.
Kusura bakmayın. Bazı sorunlardan nedeniyle. Ama bir sonraki videoda performansım biraz daha düzelebilir. Evet, Haas ve Racing Point'in arkasındayız. İç tarafa doğru dalıyoruz Romain Grosjean'a karşı. Ve 13. sıra Sebastian Vettel 1.33 689. Grosjean'dan büyük bir atak geldi. Neredeyse spin atacaktık. Neyse ki bir sorun yaşamadık. Raikkonen 12. sırada. Grosjean tekrar atağa kalkıyor. Evet, söylemek istediğim başka bir noktada yerlerden yükseleceğimi tahmin ederek yüksek downforce ayarlarıyla çıktım. Ama bu bize sıkıntı yaratabilir düzlüklerde. Pite gireceğimiz zaman bu ayarları değiştirmem gerekiyor. Alfa Romeo'nun arkasındayız. Raikkonen. Bakalım Sauber'in ikinci baharında neler yapacak. Raikkonen'in hava koridorundayız. Alfa Romeo ve McLaren ön tarafta, iç tarafa doğru dalarak McLaren ve Alfa Romeo'yu geçerek 11. sıraya yükseliyoruz. Raikkonen tekrar karşı atak çabasında, iç tarafta çizgi avantajı onda.
Fantastic. Two cars at once. Very well done.
Daha iyi bir yol tutuşu yakalayarak Raikkonen'i geride bıraktık. Önümüzde Magnussen olacak. Haas takımından Norris de Raikkonen'i geçti. Raikkonen bize karşı atak yaparken zaman kaybetmiş olmalı.
Caution, caution.
Evet, sarı bayraklar var arka tarafta. Evet, Magnussen'e çok yaklaştık. İkinci sektörde zaten en iyi olduğum bölüm ikinci sektör benim. Evet, hava koridorundayız.
Green flag.
Magnussen'in önünde de Hülkenberg var sanırım. İkinci sektörde en iyi dereceyi yapıyoruz bu arada. Evet, Magnussen ve Hülkenberg kapışıyorlar. İç tarafa doğru bakış attık ama şu anlık atak yapmak için yeterli boşluğa sahip değiliz.
Hülkenberg, Magnussen iç tarafa doğru dalıyoruz. Leclerc'ten 1.30.998 geldi yarışın en hızlı turu. Hülkenberg'i geçerek 8. sıraya yükseldik. İki aracı birden geçtik.
Okay, entering lap 3 now.
Oldukça güzel bir ilerleme kaydediyoruz.
DRS has been enabled.
3. turda 8.ye kadar yükseldik. Şimdi diğer bir McLaren. Carlos Sainz'i geçeceğiz. Alonso'nun vatandaşı, İspanyol pilot. Ya modla ilgili söyleyebileceğim pek bir şey yok. Olabildiğince benzetmeye çalışmışlar her şeyi söylediğim gibi. Kaskları vesaire. Tabii eksik noktaları var ama dediğim gibi oyunun imkanları bu yönde olduğu için mazur görmek lazım. Güzel bir iş başarmışlar. F1 2018 için en kapsamlı modlardan biri. Hatta en iyisi olabilir. En kapsamlı mod olabilir. Bu modda son videomuz olmayacak. Bu şekilde devam edeceğiz. Tabii kariyer modu videolarımıza devam edecek. Arka taraftaki desenler çok güzel olmuş. Mercedes'in bu seneki aracını tasarımı gayet güzel. Renk tasarımı olarak yıldızlar vesaire. Oldukça iyi bir iş çıkarmış Mercedes. İkinci sektörde farkı kapatabiliriz Sainz'e karşı. Öyle de oluyor zaten. Daha çabuk yaklaştık. Evet, dün yaptığımız canlı yayının tekrarını izlemek istiyorsanız sağ taraftan çıkan karta tıklamayı unutmayın. Sezonun hakkındaki görüşlerimi, araç incelemelerini elimden geldiğince bilgimin yettiği seviyede yorumlamaya çalıştım. Evet, Ricciardo ve Sainz'in kapışmasını izliyoruz. Ricciardo Sainz'e geçildi. Tabi bunların kapışması bizim için avantaj. Çünkü daha çabuk yaklaşabiliriz. Kendi derecemizden 0.8 saniye daha iyi bir derece yaptık. Magnussen de 2 saniye gerimizde. Evet, lastik kullanımı beklediğimden iyi. Mercedes zaten lastiklere iyi davranan bir araçtı yıllardır. Bu sene neler olacak tabii ki merak konusu. Evet, DRS'e sahibiz ama atak yapacak bir mesafede değiliz ve drag etkimiz çok fazla. Daha yüksek kanat açılarıyla çıktığımız bariz belli. Yaklaşamıyorum ve düzlükte fark yiyoruz hala. Pitlerde bunu düzeltmem gerekecek.
A new strategy is available on the MFD.
Evet, pite çağırıyorlar ama çok mantıklı olmaz çünkü bu lastiklerle biraz daha devam etmem gerekiyor.
Got that confirmed.
İkinci sektörün virajlı bölümlerinde batarya saklayıp iyi bir çıkışla Ricciardo ve Sainz'i geçmeyi deneyeceğim. Çok yaklaştık. Gerçekten çok yaklaştık.
Sainz ve Ricciardo'nun arkasındayız. Çift hava koridoru alarak Ricciardo sağ tarafa doğru çekti. Biz daha geç bir şekilde giriyoruz. Ricciardo'dan blokaj geldi ve ikisini birden geçtik. Gerçekten çok geç bir atak yapıyoruz. İnanılmaz bir atakla ikisini birden geçtik. Gerçekten güzel bir atak oldu. Virajı dönemeyeceğimi tahmin ettim ama yine de denemek istedim. Hata yapma pahasına olsun. Evet, yaptığım en iyi ataklardan biriydi sanırım. Renault ile ilgili bir sıkıntı var oyunda. Moddan kaynaklı, bunu ilerleyen güncellemelerde düzeltirler belki. Araç bazen yok oluyor. <laughs> O yüzden görüntülerde görürseniz şaşırmayın. Evet, Mercedes'i güzel yansıtmışlar gerçekten. En iyi yaptıkları araç Mercedes olmuş modcular tarafından.
Our gap to the car in front is 0.9 seconds.
Bunun en büyük nedenlerinden biri de Mercedes'in hemen hemen aynı kalmış olması. Bu yüzden rahat bir şekilde benzetebilmişler.
Okay, we need some energy harvesting. Reduce ERS deployment.
Evet, sol iç lastiğimiz çok ısınmış, 107 derece.
Valtteri is in the pits.
Valtteri Bottas pit stopunu yapıyor. Biz bir tur daha dışarıda kalacağız. Aynı anda girmek avantaj sağlamaz. Daha çok zaman kaybederiz. Bu yüzden dışarıda kalmayı tercih edeceğim.
The gap to the car behind is 3.1 seconds.
Evet, kanat açılarını çok yüksek yapmışım. Yani virajlarda çok fazla yere basıyoruz ve düzlüklerde çok yavaş kalıyorum. Bu kadar yere basmaya ihtiyacım yok. Biraz abartmışım yani olayı. İngiltere Grand Prix'sinin de Formula 1'deki geleceği pek parlak gözükmüyor. Yani takvimden kaldırılabilir. İngiltere devam eder ama belki devam da etmeyebilir.
Right to come in at the end of this lap.
Yani çok karışık durumlar söz konusu. Ama F1'in İngiltere'deki yeri çok büyük olduğu için bir şekilde takvimde tutmaya çalışırlar.
Okay, gap ahead is 5.0 seconds.
5 saniye önümüzde Verstappen.
Evet, pite dalıyoruz 6. turda.
Verstappen is ahead of you. Gap to car in front is 5.0 seconds. You're closing by 4 tenths per lap.
Evet, 0.4 saniye daha hızlıymışız Verstappen'den.
They're on old softs. Their tyres are 5 laps old. We think they've got one more stop. The time last lap was a 1 minute 31.8.
Evet, Mercedes ekibi bekliyor bizi. Umarım arka taraftaki Renault bizi tutmaz. Ricardo geliyor. Ya yapma be.
Go, go now.
Hiç iyi olmadı bu.
Okay, stay clear of the white line on the exit. We'll receive a penalty for dangerous driving if you cross over into the track. Some information on Ericsson. They are out of the race.
Evet, Ericsson diyor ama Giovinazzi yarış dışı kalmış. Bunlar da olabilecek şeyler zaten. Oyunun resmi güncellemesi değil sonuçta.
Our gap behind is 3.6 seconds.
Evet, Gasly 5. sırada yakalayıp geçmemiz lazım. Podyum pek mümkün gözükmüyor. İyi bir yükseliş gerçekleştiremedik şu ana kadar. Tabii bir güvenlik aracı girerse galibiyet potasına ortak oluruz. Ters lastikle neden başlamadım onu da açıklayayım hemen. Yani normalde medium'la başlayıp soft'a geçmek İngiltere'de avantaj sağlamıyor şu anda. Daha çok zaman kaybediyoruz. Bu yüzden yumuşakla başladım. Bazı pistlerde işe yaramıyor ters lastik stratejisi. Silverstone'da onlardan biri.
Gasly ahead. The gap to the car ahead is 5.8 seconds.
5.8 saniye önde Pierre Gasly.
They're on fresh mediums. Their tyres are 2 laps
O da testlerde çok büyük hatalar yaptı. Ama olabilecek şeyler, baskı var gibi gözüküyor Gasly'nin üstünde. Evet, ikinci sektör gerçekten çok güzel ya. Bu pistin en sevdiğim yeri. Hep söylerim. Evet, binde 37 saniye daha iyi bir dereceyle geliyoruz. Kendi derecemizi geliştirdik. O çok dışarı taştık. FIA'nın bu sene bu konuda sert bir uyarısı vardı. Yani o son virajda dışarı taşanların turlarını siliyordu. Hatta oraya curb bile koymuşlardı sıralama turlarında buraya pilotlar taşmasın diye. Evet, 10. tura geldiğimizde artık farkı iyice kapatmaya başladım ön gruptakilerle.
Videonun başında hatırlattığım gibi Twitter adresimi takip ederseniz çok sevinirim. İlk sektörde 0.2 saniye daha iyi geldik kendi derecemiz adına. Yavaş yavaş yaklaşmaya başladık ön gruba. Eğlenceli anlar bizi bekliyor olabilir. Ön tarafta Ferrari Red Bull mücadelesi var gibi gözüküyor. Ama ön taraftaki olan Ferrari kim tam bilmiyorum. Yok, baya baya ben fazla kanatlarla çıkmışım. Pit stoplarda düşürdüm ama arka taraf çok yüksek. Yani düzlüklerde çok yavaşız. İkinci sektörde en iyi derece yaptık. 2.1 saniyeye düştü gaz ile fark.
Our gap to the car in front is 2.1 seconds.
Evet, bir tur daha dışarıda kalmamızın avantajını yaşıyoruz. Lastikler daha avantajlı konumda olacak bizim için. Red Bull ve Ferrari mücadelesi iyice kızıştı. Ön taraftakiler birbirini çok zorlamaya başladı. Biz de farkı iyice kapattık. İlk virajdan DRS ile çıksak çok güzel olurdu ama 1.30.817 ile yarışın en hızlı turunu attık. Çok iyi bir şekilde yaklaşıyoruz Red Bull'lara. İç tarafa doğru şöyle bir bakış attım ama boşluk yok. Zorlamaya değmez. Zaten girecek bir yerde yoktu. Ama şimdi bir şansımız olabilir. Bataryamız çok düşük ama yine de deneyeceğiz atak yapmayı.
We've only got 2 laps of fuel left.
Verstappen Gasly birbirine çok zaman kaybettiriyor. Gasly'nin hava koridorundayız. Verstappen şu an avantajlı konumda değil. İç tarafa doğru bakıyoruz ve ikisini birden geçiyoruz. Gerçekten çok güzel bir atak geldi. Gasly'nin ne arızası var onu da göremedim. Verstappen tekrar karşı atakla bizi geçti bu arada. Evet, izliyoruz. Çok güzel bir şekilde dalarak gerçekten güzel fake atmışız. Ama sonrasında virajı dönemedim. Daha hızlı girdiğimiz için. Gasly sanırım motor arızası yaşadı. Bunun için benden dolayı mı oldu diye düşündüm ama benlik bir şey yokmuş. Verstappen daha fazla direnemez. İkinci DRS sözünü ben alırım onu. Çok rahat belli yani.
Leclerc's in first place.
Evet, Leclerc birinci sıradaymış. Pierre Gasly diskalifiye oldu. İlginç gerçekten. Evet, ikinci sektörden çok yakın bir şekilde çıkıyoruz Verstappen'e karşı.
Clear the car.
Verstappen'de de DRS var ama bizim hava koridoru avantajımız daha büyük.
Confirmed.
Red Bull'a karşı çok iyi bir şekilde yaklaştık. İç tarafa doğru dalıyoruz. Daha geç fren yaparak Verstappen'i geçtik. Dördüncü sıra. Podyum bir sıra önümüzde. Leclerc ve Bottas birincilik için çekişiyor. Bottas çok yaklaştı. Mercedes'in hızı ikinci bölümde daha da artmış durumda. Bottas da liderlik için çekişmeye başladı. Verstappen'e karşı farkı açmamız lazım. Evet, podyum zor diyordum ama bir sıra önümde şu anda.
Evet, körblere karşı körblere çok çıktık. Sol lastiğim iyice aşınmaya başladı. DRS açıyoruz. Bataryamız düşük olsa bile F1 2018'i ilk oynadığımda söylemiştim bunu. Hatırlayanlar vardır belki. Sarı bayraklar var. Leclerc dış tarafta. Leclerc çok yavaş bir şekilde ilerliyor. İlginç anlar gerçekten. Bottas liderliğe yükseldi. Podyumdayız. İkinci sırada Vettel var. Acaba Monakolu pilot nasıl bir sorun yaşadı da liderlikten geri düştü? Bottas'la mücadelede temas mı yaşandı diye düşünüyorum. Çünkü arıza yaşasa yarış dışı kalırdı. Sarı bayraklar sallanırdı ama Verstappen'in arkasına devam ediyor. Vettel'e karşı çok yaklaştık. Artık geçmem gerekiyor. Son tur. Evet, DRS açıyoruz. Ferrari'ye karşı hava koridorundayız. Uzun düzlükte ikinci DRS düzlüğünde çok büyük şansımız var. Rahat bir geçiş olacağına benziyor. Güzel bir şekilde geçtik. Biraz pist dışına taşıyoruz. Vettel daha iyi bir ivmeyle geldi. İkinci o virajı daha iyi aldı. Şimdi yakıt saklamamız gerekiyor. Yoksa yarışın sonunu göremeyeceğiz. Evet, start düzlüğüne çok yakınız. Vettel DRS ile birlikte geliyor. Tozu dumana katarak geliyoruz. Verstappen de farkı korumaya devam ediyor. Yani ben buradayım diyor. Olası bir temasta podyuma çıkacak. İngiltere'de Mercedes dublesine doğru gidiyoruz. Son bir düzlük kaldı. Kritik anlar gerçekten. Evet, Vettel çok daha iyi bir ivmeyle çıktı. Zaten DRS'i de var. Batarya ve yakıt konusunda çok büyük sıkıntımız var. Geç bir atakla fren. Evet, Vettel'in arkasından geçiyoruz. Daha geç fren yaparak şansımı deneyeceğim. Daha geç bir şekilde giriyoruz iç tarafa. Ve Vettel'i geçtik. Sonuncu sıradan başladığımız yarışı ikinci olarak noktalamaya doğru ilerliyoruz. Son virajı döneceğiz birazdan. İngiltere'de Mercedes için yarış başında akıllara gelmeyen bir sonuç elde ediyorlar ve 43 puanı evlerinde alıyorlar. Bu arada Mercedes'e evi İngiltere deme sebebim fabrikasının, yani F1 fabrikasının bir kısmının, hatta büyük bir kısmının İngiltere'de olması.
That's it for another Grand Prix and a Win for Mercedes.
Ama Almanya'da da motor bölümü var diye biliyorum. Ya da tam tersi olabilir.
And I have to wonder, Anthony Davidson, just what set them apart from the competition here.
Tam emin değilim ama öyle bir şey olması lazım.
Well, tyre management probably played quite a large role in the outcome of this one.
Evet, Bottas yarışı kazandı.
As ever, it's not just about speed, it's all about maintaining that speed consistently over a stint, over a race distance.
Leclerc'in sorunun sonucunda Norris 8. olarak McLaren'e güzel puan götürdü.
So being able to keep up the lap times while still being smooth on the controls and gentle on the tyres, that's really where the race was won today.
Here come our winning drivers then, out onto the podium at the end of a thrilling Grand Prix. The drama and excitement are over, and it's time to let it all sink in. Congratulations to our top three today. Moving on to the driver of the day then, Anthony Davidson, who would you go for?
Yani günün pilotu seçiliyoruz.
Well, I have to give it to Lewis Hamilton.
Evet, F1 2019 modumuzun devamı gelecek.
You know, it was just the kind of drive you'd expect from a multiple world champion.
Video başında söylediğim gibi. Videoyu beğendiyseniz abone olup bildirimleri açmayı lütfen unutmayın.
That's it for today's Grand Prix, and from Ant and I, it's goodbye and see you again next time.
Videoyu da like atarsanız sevinirim. Yorumları görüşlerinizi bekliyorum. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.